Evet. Aha burada. Bak görüyorsunuz. M16'lar. Açık bak. M16 klanı RDM Abluka klanıyla anlaşmalılar. Birbirlerine vurmuyorlar.
Vixen'i aldım beyler, rahat olun.
Gördüğünüz gibi bak. Bak. Zıplıyorlar. Birbirlerine vurmuyorlar. Sadece boss'a anlaşmalılar.
Sağ ol abi.
Bowl'un bir tarafını bunlar almış. Bir tarafını bunlar almış.
Bak bunlar bize vuruyor, bunlara vurmuyor ya o h'lere.
Farklı klan. Bak farklı klan olarak biz varız. Bize vuruyorlar.
Sanki bana bir şey atsana be.
Diğer klanlara vuruyorlar.
CC ay sen şeysin.
Kanka sana atacağım hiçbir şey yok benim.
Lakin birbirlerine girmiyorlar. Böyle de hani şey olmaz, anlaşmazlık. Hani her şeyde yasak diyorsunuz. Böyle bir yasak ben görmedim. Aha Vixen. Kutuya bakınsana, bizdedir belki.
Baktım baktım bizde değil.